Alerji, immünolojik mekanizmalarla deride ve tüm mukozalarda ortaya çıkan reaksiyonlardır. İç organlarda çeşitli düzeyde hasara sebep olabilir. Atopi, polen, ev tozu akarları, kedi, köpek, küf gibi çevresel alerjenlere spesifik I G E yanıtı verme eğilimidir. Atopik kişilerde astım, rinit, ilaç alerjisi, besin alerjisi, anafilaksi sık görülmektedir. Solunum yolu alerjik hastalıkları, rinit, astım, konjüktivit gibi hastalıklardır. Nefes darlığı, hırıltılı solunum, öksürük, burun akıntısı, burun kaşıntısı, hapşırık, gözlerde kaşıntı gibi yakınmalarla seyreder. Ee, bu yakınmaları sigara dumanı, e, kokular, parfüm, stres, üzüntü, reflü gibi hastalıklar ve bazı ilaçlar tetiklemektedir. Deride görülen alerjik hastalıklar kontak dermatit, ürtiker, anjiyoödem ve ilaç erüpsiyonlarıdır. Ürtikerde kaşıntı, kızarıklık, deri döküntüleri görülmekle birlikte anjiyoödemde ise bu yakınmalara ek olarak yüzde şişlik ve vücudun bazı bölgelerinde şişlikler görülebilmektedir. Göğüs hastalıkları kliniğimizde çocuklara ve büyüklere, erişkinlere yönelik çeşitli alerji testleri yapmaktayız. Solunum yolu alerjenlerine yönelik ve besin alerjilerine yönelik deri prik testi, ilaç alerjilerine yönelik ilaç alerjisi testi, kimyasal iritanlara ve temas alerjenlerine yönelik deri yama testi yapmaktayız. Bunun dışında yine kanda spesifik I G E, moleküler alerji testi kliniğimizde yapılmaktadır. Alerjinin tedavisinde öncelikli olarak alerjinin ne olduğunun tespit edilip pozitif olan alerjenlere maruziyetin tamamen kesilmesi son derece önemlidir. Yine ilaç tedavisi, medikal tedavilere ek olarak uygun gördüğümüz kişilerde çeşitli kriterlere de bakarak alerji yönelik aşı tedavisi başlanmaktadır.